Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün duyuru videosundan sonra devam ediyoruz. Mouse'um nerede benim? Bir dakika. Mouse'umu bulamadım. Bir de dışarıda Enderman geziniyor. Bir duyuru videosu çekmiştim bundan sonra bu evde gelecek diye. Videolar. Şunu çok kötü kasıyor şurada. Creeper falan var. Şuraya ben öncelikle bir spawn point'imi çekmek istiyorum. Şöyle. Spawn point'imizi çekelim. Evet, yanlış çektik. Şu caps lock'tan nefret ederim. Evet, çektim. Şimdi bir de time set'imizi çekelim. Time set 1 yaz. Hadi yaz. Heh. Lan. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi niye kasıyor oyun? Bakayım. Bir dakika, yanlış bastım. 16 FPS, evet, süper ya. Olay ver. Zombi, şimdi seninle uğraşamam. Dediğim gibi bir tek evi yaptım. Abicim yürü git. Abi patlama lan. Tadında bir alta yaradı sanki. Evet, şimdiki evin içinde hiçbir şey yok demiştim size. Sadece evi game mode'dan yaptım. Şöyle toplayayım odunlarımı. Topla lan, topla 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 topla. Bu arada bu videodan sonra ne kadar gelir video bilmiyorum. Hatta 5 gün, 5 gün değil pardon. Bir hafta video gelmeyecek çünkü tatilde olacağım o süreç içerisinde. O şekilde. Bu videoda zaten 15 dakikadan kısa olacak. Sizlere söylemiştim. Söyledim aynen. Minecraft'ın birinci bölümünde söylemiştim. Evet, ben o save'i yanlışlıkla sildim. O yüzden her şeyimiz gitti. Şu an baştan başlıyoruz. Evet, ben başka bir dosyayı sileyim derken onu sildim. Yani gitti her şey açıkçası. <laughs> Öyle bir varlık yaptım. Şu 11 tane meşe odunumuzu koyalım, alalım. 4 tane bize yetecektir umarım. Şu çok pis kasıyor ya. Şöyle şimdi bir tane crafting table patlatalım. Umarım seviyorsunuzdur seriyi. Ben de bilemiyorum yani. <laughs> Yani bilemiyorum. Ulan kasma. Koy. Şimdi şöyle değil. Şöyle iyice bir yap. Bu arada hepinizin bayramı mübarek olsun. Söyledim galiba bunu. Ama yine de bayramınız mübarek olsun diyorum.
Evet, umarım üstte yaratık spawnlanmamıştır. <gasps> Allah cezanı versin senin, tövbe estağfurullah. Bütün patlattı lan, enderman var. Dur bari bir tane taş kılıç yapalım. Gerçi yanımda tahta var. Gir eve, o kadar çok kasıyor ki. Bu bölüm dediğim gibi 13 dakika falan olsun. Sonraki bölümleri uzun tutarım. Zaten 14 dakika en uzun. O yüzden sıkıntı oluyor birazcık. Evet. Şöyle toplayalım. Nerede? Şurada. Tıp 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 tıp. Bu arada bu son videom, yani son videom derken 5 gün video gelmeyecek. Yani niye 5 gün diyorum? Bir hafta işte. Yani 5 gün tatil sürüyor. Bir hafta boyunca da dinleneceğim. Yani tam bir hafta yani. Hadi lan. Hı. Zaten bayağı video attım şu an yani. Bu videoyu da ne zaman izlersiniz onu da bilmiyorum. Bilemiyorum. Şöyle. Lan atma. Ben yanlış yaptım bu arada. <laughs> Yanlışlıkla taş kazma yaptım. Aslında kılıç yapacaktım ama yanlışlıkla yaptım. Enderman'ı öldürünce Ender Pearl çıkıyormuş. Çıkıyor. Daha doğrusu çıkıyormuş değil. Kitapta okudum. Biliyordum da zaten. Şöyle bir tane kömür falan bulsak süper olacak ya. Umarım beğeniyorsunuzdur seriyi. Videosunu atmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Yani sıkılınca falan. Şu an videodayım değil mi? Aynen videodayım. Bir dakika. Şöyle alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ekber. Kayboldu lan. Neyse ben çatıyı açayım da korktum çünkü. Işık gelsin. Oh. Böyle. Şu çimeni ben buraya koymamıştım. Niye burada çimen var? Toprak geldi elimize bir tane. Allah. Çimen yoktu orada. Enderman mi koydu? Hiçbir fikrim yok şu an. Evet. Minecraft'ı seviyorum ben de. Siz de seviyorsunuzdur. Bu arada şunu öğrendim. Şu çiçekler alüminyum. Bir dakika keseyim. Bakın alüminyum yazıyor. Helyum yazıyor. Alüminyum. Helyum yazıyor işte, neyse artık. Bunlardan pembe boya elde ediliyormuş. Bunu da bana bir arkadaşım söyledi.
Şöyle bunları keselim hemen. Bu arada 6 abone olduk. Gerçekten ilerliyoruz. 6 abone şu an. Az olabilir ama görüntülenmemiz çok fazla. Yani tanıyan kişi çok fazla. Bakın şu an 12 tane alüminyum topladık. Eflatun boyaymış. Pembe boya sanıyordum. Bu eflatun boyalardan ne yapılıyor? O konuda hiçbir fikrim yok. Yani. Şimdiki. Ne yapalım, ne yapalım. Boyamız falan da var. Oyun çok kötü kasıyor şu an. Sizde de kasıyordur belki. Şurada bir şey yokmuş. Bölüm o zaman kum toplayalım. 6 dakikamızı doldurduk. Bence gayet güzel oluyor videolar. Tam çözünürlükte çekiyorum şu an videoları da. O yüzden bence gayet süper oluyor videolar. Yani bence, sizce nasıl onu bilemiyorum. Bu arada şu an video facecam koymaya çalışamayacağım. Ama tatilden gelince, yani tatilde birkaç arkadaşıma soracağım. Konuşacağız, tartışacağız. Facecam olsun mu olmasın mı diye videolarda. Bundan sonra bu sevli videolarda facecam falan olacak. Tabi siz isterseniz. Gerçekten bakın, isteyen varsa yorumlara yazsın. Çünkü 192 görüntülenmemiz var, yani yazın. 192 mi bunu da bilemiyorum yani. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Oyundan attık, kusura bakmayın. Şu an şu artı simgesi var ya. Şu orada. Benim bilgisayarım sıkıntılı. Oyundan atıyor böyle. Tohumu da alalım. Video 8 dakika olmuş. Dediğim gibi 13 dakika olacak bu video. Artık siz ne zaman izlersiniz onu bilemiyorum ama şunu biliyorum ki siz izlerken ben tatilde yüzüyor olacağım. <laughs> Neyse. Yani böyle artistik amaçlı değil. Zaten böyle kiralık eve gidiyoruz. Millet ağzına sıçmış oranın zaten. Yani o yüzden hiçbir artistik olarak anlamayın. Ezan okunuyor. Tövbe estağfurullah. Neyse hemen şöyle video 8 dakika, bir kez 21 dakikalık video çekmiştim. Onu atamadı bilgisayar, yani tablet, pardon. Ne tablet lan? Şeyi, vlog çekmiştim 21 dakikalık. Onu atamadı tablet. Tabletten çektim. Beceremedi tablet. Bilgisayar güzel yapıyor ya. Bilgisayar bir program indirdim, o süper ya.
Bir arkadaş bir de sormuş, bilgisayar üzerinden mi save alıyorsun diye. Yani bir arkadaş değil de benim okuldan, sınıftan değil. Okuldan bir arkadaş sormuş. Çok da iyi bir arkadaşımdır ama adını unuttum. <laughs> Çocukla iyi arkadaşız ama adını unuttum. Videoları bilgisayardan mı çekiyorsun demiş. Hayır, bilgisayardan çekmiyorum. Evet, çok şaşıracağınız bir şey. Ben videoları tabletten çekiyorum. Ama öyle bir açıya koyuyorum ki bilgisayarmış gibi gözüküyor değil mi arkadaşlar? Yani proyum, pro. <laughs> Konuşamıyorum, proyum. Şu kumları koy. Şunu da. Lan neden ben cam yapıyorum? Kafayı yedim. Bir tane zırh hastalığı yapalım. Bu video böyle olacak. Dediğim gibi 10 dakika oldu. 3 dakika daha çekelim. Bu böyle bir videoydu. Şöyle yaptık. Şu tepelere iki tane de cam koyayım. Dur, şimdi aklıma geldi. Tüp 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 tüp. Video çekerken neden terliyorum ben ya? Bayağı terledim ya. Yok, beceremiyorum. Şöyle hemen. Karnım çok acıktı. Şöyle bir tane çapamızı yapalım. Tarım zamanı başarımını kazanmışım. Şöyle gel. Azıcık var. Bu arada bir dakika, adı neydi? Zırh askılığı böyle yapılıyor. Alta bir tane taş koyuyorsunuz. Sonra çubukları alıyorsunuz. Şöyle, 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 şöyle koyuyorsunuz. Anam kötü oldu. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika lan. He tamam. Şu şekil. Ananı satayım. <laughs> Çok kötü kötü oldum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yapacağım, yapacağım. Bir dakika, nasıldı lan zırh askılığı? Allah Allah. Video dışında hep yaparım. Videoda yapamıyorum lan. <laughs> Neyse. Fail'ımızı da becerdik videoda. Şöyle hemen tarımımı yapayım. Ve tarım dediğim bir tane tohum ektik. Şöyle arayalım. 11 dakika olmuş. Şu an ama gerçekten de bilgisayardan save alıyormuşum gibi gözüküyor. Ama açı ayarlaması konusunda süperim. Tripod'la <laughs> save alıyorum. Koy şunu da şuraya. Evet arkadaşlar, o zaman bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.